Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, danışanlarım, dostlarım, canım gönüldaşlarım. Bugün sizler için yine sizlere özel, yine muhteşem bir açılımla sizlerle birlikte olacağım. Evet, bugünkü konumuz, bugünkü soracağımız soru kartlarımıza aklımdaki kişinin benimle ilgisi hamlesi ne, benimle ilgili planları ne, onları bir soracağız. Bakalım bakalım sizler de hazırlıklı olacaksınız. Ona göre tavrınızı, gardınızı alacaksınız. Haydi bakalım, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım gönüldaşlarıma niyet aldım ve tabii ki şöyle bir rezone olmanız ve odaklanmanız için kartlarımı sizlerle baş başa bırakıyorum. Şimdi şöyle bir rezone olun, odaklanın. Tabii ki önce can, sonra canan mottomuz. Önce kendinizi, sonra aklınızda, kalbinizde olan kişiyi niyetleyin. Ve sorun bakalım benimle ilgili planların ne? Neler planlıyorsun? Benimle ya da ilişkimizle ilgili neler yapmayı düşünüyorsun diye bir sorun bakalım. Yani hamlen ne olacak? Ben de bileyim, hazırlıklı olayım diyeceğiz, değil mi? Ve tabii ki bu açılımların bütüne, kolektife ve genele hitap eden açılımlar olduğunu da lütfen unutmayın. Siz kendinize ait olan kısımları alın ve eğer ki daha bireysel, daha özel danışmanlık almak istiyorum diyorsanız da 0544 405 57 90 WhatsApp iletişim hattımdan yazarak benimle irtibata geçebilirsiniz, yazarak. Ve eğer ki tesadüfen de olsa denk geldiyseniz benim kanalıma ve enerjinizin de uyuştuğunu ve evet bana da hitap ediyor bu açılım dediğiniz yerler varsa tabii ki kanalıma abone olarak, bildirimleri açarak bana destek vermeniz beni mutlu eder. Alma verme dengemizi koruyabilmek adına. Evet, haydi bakalım şimdi her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle tabii ki canım gönül dostlarıma en doğru cevabı verebilmek adına kartlarınızı seçiyorum. Evet, ilk destemin kartlarını seçtim. Kendi kartlarımızdan bakalım hamlesi ne olacak? Oo, evet, güzel mesajlarla geldi. Bakalım şimdi diğer destelerimizden de destek alalım. Bakalım hep birlikte şöyle kartlarımızın enerjisini birleştirelim. Bakalım. Evet, şöyle koyalım. Gördüğünüz gibi kendisi zaten geldi. Aa, hemen zaten haberleriyle geldi. Evet.
Bakalım bakalım. Şöyle düzeltelim bunu da. Mutsuz yani. Bakın ne kadar belirgin. Hemen zaten direkt mutsuzluğuyla geldi. Bakalım şu an sizden dargın zaten. Ayrı, kırgın. Hemen. Evet, güzel. Buradaki mesajlarımız da güzel. Bakalım. Son kartımızdan, sandık destesinden bakalım o gizli sandıktan neler çıkacak. Şöyle sandık destemizi bir karıştıralım. Neler gelecekmiş, ne mesajlar, ne gizliler, ne gizliler. Vay vay vay, evet. Evet, bir tane daha aldık mı yeterli. Evet. Aa, evet. Şimdi hazır mısınız canım gönül dostlarım? Gelen mesajları dinlemeye. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişinin ile bağlantılı gelen ilk mesajınız tabii geçtiğimiz beşli zaman içerisinde. Geçtiğimiz 5 saat, 5 gün, 5 hafta, 5 ay içi, 5. ay ya da 5'li bir tarihte, artık biliyorsunuz zaten zamanlarımı. Bu süreç içerisinde bir tartışma, bir münakaşa ya da bir kavgayla bir ayrılık, kırgınlık, dargınlık ya da küslük yaşadınız. Çünkü burada bir iletişiminiz yok. İletişimsizlik var arada. Şimdi aklınızdaki kişi ne yapacak diye sorduğumuzda, şimdi hamlesi ne diye sorduğumuzda şu anda bir kere net olarak kazancıyla bağlantılı, iş hayatıyla bağlantılı, maddi kazancıyla ilgili bir kere bir atılım gerçekleştirmek üzere. Bu diğer anlamda da manevi olarak da sizi kazanabilmek adına, şimdi hem maddiyatıyla, iş hayatıyla bağlantılı hem de sizi kazanabilmek adına bir harekete geçecek. Çünkü özellikle şimdi arada iletişim olmadığı için bu iletişimi tekrar sağlamak adına, çünkü sizinle ilgili hala takıntılı ve saplantılı bir ilişki halinde ama dengeler bozulduğu için özellikle de bir ihanet söz konusu, burada bir hainlik olmuş. Şimdi bu hainlik hep dediğim gibi ya bir erkek ya bir kadın, ama bunun yanında belki bir yola çıktınız, o sizi yarı yolda bıraktı ya da siz onu yarı yolda bıraktınız. Ya da işte onun ihtiyacı varken siz onun yanında olmadınız ya da o sizin yanınızda olmadı gibi gibi gibi. Yani burada iki taraftan, yani bir tarafın bir tarafa bir hainlik ya da bir ihanetle geldiği ve buna rağmen de her şeye rağmen bu takıntılı ve saplantılı ilişkinin her iki taraf içinde sürdüğü, devam ettiği ama dengelerin bozulduğu için de o dengeleri tekrar yerine koyabilmek adına, size hatta bir şekilde ikna edebilmek adına Bir hamle yapacağı belli burada. Net bir şekilde. Ha bu hamle nedir? İşte biz de zaten bunu soruyoruz. Sizi bir şekilde aramak, iletişime geçmek ve sizi kazanabilmek adına belki de araya birilerini koymak. Akrabalarınız olabilir, arkadaşlarınız olabilir ya da sizin yumuşak karnınıza oynamak. İşte sizin hassas bir noktanız vardır. İşte ne bileyim kızınız vardır, oğlunuz vardır, anneniz vardır, babanız vardır, maddiyat vardır, işiniz vardır. Her ne ise sizin o yumuşak karnınızı biliyor zaten ve buna oynamaya çalışacak. Yani sizinle arasındaki o dengeyi tekrar kurmaya çalışacak. Neden? Çünkü şu anda çok mutsuz. Gerçekten çok mutsuz ve seninle olmak için herkesle savaşırım diyor. Ki bu savaşa da zaten girmeye niyetli. Bak burada ne dedik? Bir ihanet var dedik. Ve burada da diyor ki iki şey arasında kaldım. Aile, sevgili, aşk, mantık vesaire gibi. Yani burada demek ki birileriyle sizin aranızda kalmış. Ve burada yine gelen mesaj şu ki ne demişti? Seninle olmak için herkese savaşırım. Ve diyor ki ben her şeyi düzelteceğim. Benim hala umudum bitmedi ve derken ailemle ve çevremle ilgili sorunlarım var derken lütfen beni kendinden uzaklaştırma diyor. Yani burada size karşı net ve açık bir şekilde planları var, projeleri var, bir hamle niyeti var ki bunları da zaten net bir şekilde gördük. Bu yüzden siz de dikkatli ve hazırlıklı olun. Şu anda gerçekten mutsuzluğuyla beraber geldi. Çok incindiğiniz, her iki tarafında birbirini incittiği, kırdığı, üzdüğü olaylar yaşanmış. Şu an hassas bir devredeyiz diyor. Sen de bu devredesin, ben de bu devredeyim. Bu yüzden hemen harekete geçmek istemiyorum. Şu an bu harekete geçebilmek adına kendi içimde bir güç topluyorum. Yine maddi manevi güçlenmeye çalışıyor. Ve ondan sonra şu an diyor bizim diyor yaşadığımız bir karma var. Senin de benim de yaşadığımız bir karma. Hani ben diyorum ya bir sınavdır bu da diye. Belki bu ayrılığınız, belki bu dargınlığınız, belki bu kırgınlığınız bir sınav her iki taraf içinde. Evet bir harekete geçeceğim. Evet bu harekete geçmek için de zaten zamanını bekliyorum ve bir şeyin tamamlanmasını istiyorum derken ve size bakın nasıl bir hamleyle gelecekmiş. Bir tiyo daha geldi kartlarımdan. Vaatlerle gelecek. Demek ki size umutlar, ümitler, vaatlerle harekete geçecek imiş. Şimdi burada ilişkinizle bağlantılı gerçekten bir kısır döngüyü yaşamışsınız. Hani hep başladık aynı noktaya geldik, başladık aynı noktaya geldik. Hep bir kısır döngü, bir kaos içerisindeyiz ve bu ilişkide bu kaosu bir türlü kırıp yıkıp dışarıya çıkamadık diyorsunuz. Aslında aklınızdaki kişi de bunu biliyor.
Ve bu hamlesinde artık bu kısır döngü ve kaostan artık çıkmak. Çünkü bakın ölüm neydi? Bir hayatın bitişi, bir hayatın başlangıcı. Yani artık bu kısır döngü kaosu bitirelim. Yeni bir doğuş, yeni bir başlangıç. Belki de bu aşkı küllerinden yeniden doğuralım niyeti içerisinde. Ben bir şeyleri kabullendim diyor aklınızdaki kişi. Bir şeyleri kabullenişe geçmiş, kabulleniş enerjisinde. Biraz belki sizden de bu beklenti içerisinde olabilir. Zaten bu kabullenişle size bir hamle yapacak ve bak mutluluk istiyor. Artık gerçekten mutluluk istiyor. Çünkü geçmişle bağlantılı bir sürü şeyin kapanmasını istiyor. Bakın her iki tarafta da gerçekten harap olmuş bir ilişki var. Belki siz bir harabe, virane olmuş bir ilişkiden çıktınız. Belki aklınızdaki kişi böyle bir ilişkiden çıktı. Birbirinizi buldunuz, birbirinize iyi geldiniz. Ya da sizin bu ilişkiniz bir harabeye, bir viraneye dönmüş olabilir. Zaten burada ne dedik? Yeniden bir doğuş, yeniden başlangıç yapalım istiyor zaten. Ve bununla ilgili zaten de size karşı bir hamle yapacak. Ama burada lütfen mesajlarınıza, rüyalarınıza dikkat edin. Zaten aklınızdaki kişinin size nasıl bir hamleyle geleceğini belki mesajlar yoluyla, belki rüyalar yoluyla farkına varacaksınız. Ama burada işte bir rekabete girdiğini de söylüyor kartlarım. Çünkü burada eğer ki bir üçüncü kişi var ise arada, belki sizin hayatınızda, belki onun hayatında. Şimdi burada ki ihanetle de gelmişti zaten. Bu rekabetten artık yorulduğunu, bu rekabeti bitirmek istediğini, eğer üçlü bir ilişki var ise bu üçlü ilişkiyi artık sonlandırmak istediğini net bir şekilde zaten kartlarda mesaj olarak veriyor. Belki de bu hamlesinde bu üçüncü kişi ya da üçüncü kişiyi biliyorsunuz ben bağımlılıklar olarak da nitelendiriyorum. Belki de o bağımlılıklarını bitirip kurtulup birçok şeyden arınarak size bir hamle, bir atılım yapacak. Yani sizinle ilgili hala kafasında planları ve projeleri devam ediyor. Çünkü dediğim gibi her halükarda siz onun için takıntılı ve saplantılı bir ilişkisiniz. Yani takıntılı ve saplantılı derken belki evliliğe gidiyordunuz, yarım kaldı. Belki evliydiniz, ayrıldınız. Belki her iki tarafında bağlantısı var ama birlikte olmak daha size mutluluk veriyor gibi gibi gibi. Hani hep diyorum ya, kendinize göre alıverin buradan. Evet arkadaşlar, gelen mesajlar bunlardı. Umarım kendinize düşen payı buradan almışsınızdır. Yine benimle olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.